Maden Dünyası programıyla karşınızdayız. Maden Dünyası programında bugün teknik raporlamayı konuşacağız. Teknik raporlama ne derseniz, teknik raporlama belki de madenin bulunması, işletilmesi kadar önemli bir süreci barındırıyor bünyesinde. Çünkü eğer bir madenle ilgili teknik raporlama yapılamıyorsa ya da yapılamayacak durumdaysa madenin işletilmesiyle ilgili süreçte bir şekilde akamete uğrayabiliyor. Eğer bir madenin, bir rezervin görünür ya da muhtemel halinin saptanması, sonra ölçeklendirilmesi, ölçülmesi tamamlandıktan sonra o madenle ilgili önümüzdeki 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 100 yıl rezervin bitişine kadar olan bütün dönemi kapsayacak planlamalar yapılabilir. Aksi halde maden sadece soyut bir varlıktan ibaret kalabilir. Yer altında ne kadar olduğunu bilmeden çalışacağımız bir etmene dönüşebilir. Bunları konuşacağız. Stüdyomuzda bugün Yerbilimleri Maden ve Metalürji Profesyonelleri Birliği, kısa adı YERMAM, Yönetim Kurulu Başkanı Semih Demircan var. Hoş geldin Semih Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi Türkiye'de madencilik neden gelişmiyor, ilerlemiyor, istenilen hıza ulaşamıyor gibi konuşuyoruz ya. Ölçek de belli, elimizde var. Türkiye'nin gayri safi hasılasının %1'i nispetinde bir madencilik var. Yani madencilik Türkiye gayri safi hasılasının sadece %1'ini oluşturuyor. İhracatında %2,5'u. Bu durumda hem çok zengin maden kaynaklarına sahip olan bir ülke olduğumuzu iddia ediyoruz ama beri yanda bu gayri safi hasıla içinde bir çoğunluğa ulaşmıyor, yeterli bir paya ulaşmıyor. İhracata da çok fazla yansımıyor. Acaba neden diye baktığımızda en başta rezervlerin tanımlanması, hesaplanması, ölçeklendirilmesi, onlarla ilgili teknik raporlamanın yapılamaması ya da yapılmak istenmemesi ya da yapılmayışı, ihmal edilmesi gibi sonuçlardan bahsedebiliriz. Bize teknik raporlamayı, rezervi, görünür rezervi, muhtemel rezervi ve bu rezervin ölçülmesiyle ilgili teknik detayları anlatmanızı rica ediyorum. Bizi dinleyen ekran başındaki müstakbel madenciler için de belki ipuçları olur.
İnşallah. Öncelikle çok teşekkür ederim. Böyle bir programda bize yer verdiğiniz için size ve özellikle Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı'nın da organizasyonundan dolayı. Bahsettiğiniz gibi raporlama kısmı bu işte çok önemli, hayati. Çünkü bir madenin ilk aramaya başlanmasından, bulunmasından, geliştirilmesinden, üretimin sürecinden rehabilitasyonu, oranın terk edilmesi ve diğer süreçleri de kapsayan bir süreci anlatıyoruz burada raporlama olarak. Neden önemli? Ülkemizde bu tür raporlamalar Belli zamanlarda kullanılmaya başlandı ama çok yaygın değil.
Evet.
Dünyada çok yaygın. Bunun biraz önceliğinden bilgi vermek isterim. Dünyada bu raporlama hikayesi çok yaygın olarak bilinen CRIRSCO çatısı altında birleşmiş. İşte Kanada, Avustralya, Amerika, Güney Afrika gibi.
Peki o CRIRSCO haritasını bir görelim.
Tabii.
Siz devam edin. Yani izleyicilerimizin görmesi bakımından.
Bu büyük madencilik ülkelerinin böyle bir raporlama standardı ortaya koyarak kendi ülkelerinde böyle bir raporlama mekanizmasını hayata geçirmeleriyle başlıyor. Ama bunun öncesinde de özel bir hikayesi var. Poseidon Nikel veya diğer böyle çok meşhur madencilik sektöründe manipülasyon hikayeleri var.
Evet.
Ve bunlardan yola çıkarak aldıkları dersle diyorlar ki artık bu sektörde yatırımcıların, yatırımcıdan kastımız elinde işte 3-5 lirasını tasarruf ederek borsada aldığı hisseden tutun, büyük iş adamlarının büyük sermayeyi, bütün yelpazeyi kastederek bu yatırımcıların doğru bilgiye, güvenilir bilgiye şeffaf bir şekilde ulaşmasını sağlayacak bir mekanizma kuralımla başlayan bir fikir.
Evet.
Avustralya ile başlıyor, Kanada, işte Amerika, Avustralya, Güney Afrika derken Türkiye'nin de dahil olduğu CRIRSCO çatısı altında bir mekanizma oluşuyor ve Türkiye buranın 13. Üyesi.
Ne zaman üye olduk oraya?
Üyeliğimiz Haziran 2018 yılında ama UMREK Komisyonu, UMREK kodu yayınlayan UMREK Komisyonumuzun kuruluşu 2016'ya dayanmakta.
Peki UMREK kaç yıllık bir örgütlenme?
Yaklaşık 3 yılı geçti. 3 yılı geçti.
CRIRSCO kaç yıllık bir örgütlenme?
Daha uzun.
Kaç mesela?
Yani benim bildiğim kadarıyla 15-20 yıllık bir şey var.
Peki. Dolayısıyla biz dünya madenciliğinin 15-20 yıl gerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü CRIRSCO faaliyete geçtiğinde bizim doğal olarak, otomatik olarak orada kendimizi göstermemiz lazım.
Evet.
Ama neyse, geç olsun güç olmasın diyelim.
Evet, yani bir ihtiyaç, talep, arz talep dengesi gibi diyebiliriz. Buna bir ihtiyaç duyulmamış vakti zamanında. Ama öncelikle şunu söyleyelim, yani UMREK Komisyonu'nun kurulmasında özellikle Berat Bey'in de çok emeği var. Zamanında Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaparken çok emek sarf etmişti ve kurulmuştu.
Evet.
Bu UMREK Komisyonu kurulduktan sonra hızlı bir şekilde UMREK kodunu ürettiler. Bu UMREK kodu zaten CRIRSCO çatısı altında bir template dediğimiz bir taslak raporlama kodunu yayınlıyor. Bunu ilgili ülkeler kendilerine minör değişikliklerle diyelim, hani çok fazla birbirinden farkı olmayan değişikliklerle kendi bünyesinde bir rapor yayınlıyorlar. İşte Avustralya'da JORC kodu duyuluyor sektörümüzde. Kanada'da 4301 denen, Türkiye'de UMREK adıyla adına UMREK kodu yayınlandı. Bu koda göre ne yapılıyor? Bu kod ülkemizde Ve diğer sektörlerde de şu şekilde çalışıyor. UMREK Komisyonu sadece raporun yayınlanmasından ve bunun işleyişinden sorumlu ve burada bir yetkin kişilik mekanizmasıyla çalışması gerekiyor.
Şöyle yapalım mı? Daha basite indirgeyelim. Diyelim ki Erzurum'un bir ilçesinde bir krom madeni bulduk.
Evet.
Şimdi bunu siz hem UMREK'e kodlayın hem de oradan Krisko'ya kodlayın. Yani nasıl bir süreç geçecek ki orada kendine yer bulabilsin.
Tabii yani bu aslında bir bilimsel çalışmanın bir sistematik içinde raporlanması aslında UMREK'te. Yani bahsettiğiniz maden örneğinde sahada jeolog arkadaşlarımız bir şeyi tespit ettikten sonra yapacakları her türlü faaliyeti belli bir disiplin içinde zaten yapıyorlar.
Evet.
Bu rapor onun nasıl raporlanacağını anlatıyor.
Tamam, gösteriyor.
Gittiği işte yüzey çalışmaları, toprak örneği, kaya örneği, haritalama ve bunun akabinde eğer bir sondaja karar veriyorsa yaptığı sondajları raporlayan o sistematikte nasıl raporlanacağını da aslında o raporun ekinde kodlar, tablolarımız var. Bir arama sonucunun, bir kaynağın, bir rezervin nasıl raporlanacağını detaylarıyla anlatan bir kod aslında.
Evet.
İlgili sorumlu kişi bir arama sonucunu rapor edecekse neler bulduğunu, ne tür çalışmalar yaptığını, hangi analiz sonuçlarına ulaştığını, bunu yaparken hangi metodolojiyi takip ettiğini, kalite kontrol standartlarını ve benzer şeyleri orada belli bir sistematik içinde raporluyor.
Evet. Şimdi bir tablo var.
Evet.
Daha doğrusu grafik, yönlendirmeli bir grafik var. O grafik üzerinden de konuşacağız.
Tabii.
Kesiyorum ama hani izleyicilere ön bilgi vermek bakımından. İki ana şeyimiz var, bölümümüz var. Bir tanesi maden kaynakları sol taraf, sağda da maden rezervi. Rezerv ikiye ayrılıyor. Bir görünür rezerv, bir de muhtemel rezerv.
Evet.
Muhtemel rezerv hani böyle şehir efsanelerine konu olmuş. İşte bu dağda çok büyük bir altın madeni var gibi başlar ya halk arasında.
Evet.
İşte o odur. Ama sonra o maden ölçülebilir hale getirildiğinde görünür madene dönüşüyor. Görünür madeni ölçmeye başladıktan sonra artık potansiyeli belirliyoruz. Ondan sonra da yol haritamızı belirlemiş oluyoruz. Şimdi bu grafiği yönlendirerek, daha doğrusu grafik üzerinden yönlendirerek bize raporlamayı da anlatmanızı rica ediyorum.
Tabii. Aslında verdiğiniz örnekle devam edelim. Hani o işte kulaktan dolma bilgi, halk arasındaki söylenti, çok altın var abi, bu dağ taş altın ifadesiyle konuşacaksak aslında buradaki tablonun dışında kalan bir ifade o.
Evet. Burada çok altın var abi.
<laughs> Öyle bakalım. Yani çünkü o bir şey, hani bir ne diyelim, bir genel kültür veya o bölgedeki bir duyum diyelim. Ama zaten oradaki bu dedikodunu veya bir halk arasında oluşmuş bilginin gerçeğe kavuşması varsa ortaya çıkmasını sağlayan metodolojiyi anlatıyor.
Tamam.
Buradaki tablomuz. Yani ilk arama faaliyetidir. Bir şeyi aramadan bulamazsınız.
Evet.
Sahaya gideceksiniz, dokunacaksınız, bakacaksınız ne var ne yok. Bunu jeolog arkadaşlarımızın profesyonel çalışmalarıyla yaptığı işlerle buluyorsunuz. Arama sonuçlarında bir şey elde ettiğinizde burada artık bir cevherleşme, yani artık orada potansiyel diye ifade edilen, ya burada bir şeyler olabilir aşamasına geldiğinizde artık burayı sondajlamanız gerekiyor.
Evet.
Yani yüzeyden bulduğunuz, isterseniz 1000 tane, 10.000 tane yüzey örneği alın ama aşağısını göremezsiniz. 10 santim aşağısını kimse bir şey göremez.
Evet. Yarım metre aşağısını göremezsiniz.
Dolayısıyla sondaj yapmanız gerekiyor.
Evet.
Sondaj yapmaya başladıkça artık sizin burada soldaki o grafikte görünen artan jeolojik bilgi ve güven dediğimiz bilgiyi arttırıyoruz. Ne yapıyoruz? Sondaj yaptıkça aşağıyla ilgili bir nevi, yani biyopsi diyelim, karot alıyoruz ve analizler alıyoruz.
Karot alıyoruz. Evet.
Sürekli işte krom değerinden bahsettiniz. Krom, altın, demir, bakır neyse bunları aşağıdan toparlayarak bu data miktarını arttırarak potansiyel belirlenmiş ve ölçülmüş kategorilerine ulaşıyoruz. Bu bir kaynak. Şimdi yer altında biraz tekniğe giriyorum ama çok şey yapmıyorum burada. Bir cevherleşmenin, bir zuhurun yüzeyde bir varlığını tespit etmişsiniz ama yer altında nasıl oluştuğunu işte bu sondaj yöntemiyle tespit ediyorsunuz ve burada bilgi artık burada ne kadar güvende olduğunuzu burada yaptığınız sondaj miktarı, elinizdeki analiz miktarları ve orayı tanımanız size bu bilgiyi veriyor ya buna da yol gösteriyor ve bunu da işte aslında orada çalışan yetkin kişi dediğimiz, bu bizim birliğimizin bünyesinde olan Yer Bilimleri, Maden Metalürji ve Profesyonel Birliği'nde kayıtlı olan arkadaşlarımızın tecrübelerinden faydalanıyorsunuz.
Yol gösteriyor.
Aslında buraya yani yaptığınız sondaj size bir şey söylemiyor. Buradan aldığınız bilgiyi yorumlayarak buraya ulaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben potansiyel seviyesindeyim, ben belirlenmiş seviyesindeyim veya ben ölçülmüş seviyesindeyim. Kod da size burada kılavuz oluyor. Sen ölçülmüş demek istiyorsan minimum asgari şunları söylemek zorundasın.
Şunları yapmak zorundasın.
Bunları, bunları, bunları yapmak zorunda. Nedir işte? Tuttuğun database'in kalitesinden, yaptığın sondajın eğimi, bir sürü faktör var. Belki burada 30-40 tane sayılabilir. Kodun arkasında detayları var. Bunları dikkate alarak detaya ulaşıyorsunuz. Bu kaynak yerin altındaki bir cevherleşme zuhurunu tespit etmiş oluyorsunuz. Buradan rezerv kısmı ise üretilebilir kısmı. Yer altında bir cevheri buldunuz, tespit ettiniz ama rezerve geçmek için aşağıda çok güzel açıklanmış bu uluslararası kullanılan bir grafik aslında. Diğer bütün kodlara baktığınızda aynı şeyin İngilizcelerini göreceksiniz. Dönüştürücü faktörler.
Yani siz evet bir cevher var ama işte krom, altın, bakır, demir ne aklınıza gelirse bu ekonomik mi? Yani bir cevher var, bir de ekonomik cevher var.
Evet.
Yani evet jeolojik olarak cevherleşme ifade ediyor.
İşte orada burada çok altın var abiden çıkıyoruz. Evet.
Çıkıyoruz artık, evet burada cidden güzel altın var kısmını test ettiğimiz parametreler bunlar. Dönüştürücü faktörler. İşte zenginleştirme yöntemleri, madencilik maliyetleri, yatırım maliyetleri, çevresel faktörler, belki çevresel faktörlerden dolayı oluşan ek maliyetler ve kapama maliyetleri. Yani artık burada maden mühendisleri devreye giriyor ve buradaki cevher yatağını hayal etmeye başlıyorlar. Evet, buradaki yapıda işte biz burada 10 yılda, yılda şu kadar ton, bu kadar tonerle bir cevher üretiriz, şu kadar metal üretiriz, bu kadara satarız. Üretirken şunları şunların maliyetlerini yaparız, işte çevresel gider yaparız, arazi alımı yaparız. Kapattığımızda da bu kadara kapatırız. 10 yıl sonraki maliyetini bir modellemesini yapıyor ve bugüne taşıyor. Evet diyor, bu tespit ettiğiniz kütlenin şu kadarlık kısmı da maden rezervidir deniyor. Bu da aynı şekilde UMREK kodunun arkasında sistematik olarak tarif ediliyor. Rezerv diyebilmeniz için neler var? Hani burada dediniz ya müstakbel yatırımcılar veya bu sektörün içinde olan şeyler için söyleyeceğimiz en önemli faktörlerden biri rezerv artık işin şey kısmı. Yani kaynak da belli miktarda yurt dışında özellikle arama sonuçları, maden kaynakları bir şekilde borsalarda veya finansman sektöründe alınıp satılabiliyor ama artık rezerve dönmüş bir maden yatağının müşterisi daha fazla oluyor.
Güzel. Şimdi 15 dakikadır bu meseleyi neden konuşuyorsunuz diye merak edenler, maden profesyonelleri muhtemelen anlamışlardır neden konuştuğumuz, ama bu konuyla ilgisi olmayanların sorabileceği bir soruyu sorarak başlıyorum.
Evet.
Neden konuşuyoruz? Şunun için. Şimdi bir defa bir madenin gerçek değerinin ölçülebilir hale gelmesi bir süreç.
Evet.
O aşamaya kadar madenci oraya yatırım yapar ve ne kadar yatırım yapacağını da tahmin edemezsiniz. 10 yıl çalışır, 11. yıl üretim yapmaya başlar. Böyle altın madenleri var bildiğim. Maden tabii finansmanı zor olan bir alan. Madenin finansmanına ulaşan yol bu haritadan geçiyor. Eğer siz şu ölçeklendirmeyi yaparsanız size uluslararası yatırımcı gelebilir. Bunu yapmazsanız gelmez. Şimdi Türkiye madenciliği neden yıllar boyunca %1'lik gayri safi yurt içi hasıla payından daha yukarı çıkamamış? Neden %2,5'luk ihracat payından daha yukarı çıkamamış? Bundan. Şimdi diyorsunuz ki yeni bir dönem başlıyor.
Evet.
Eğer bir altın madencisi, bir gümüş madencisi, bir bakır madencisi, bir demir ya da kömür madencisi eğer kendisine finansman arıyorsa bunu yapmak zorunda. Sonra piyasaya çıkacak, diyecek ki benim böyle bir raporum var. Bu finansmanın işte arayışı içindeyim. Bana finansman sağlar mısınız? Uluslararası yatırımcılar gelebilir, bireysel yatırımcılar gelebilir, halka açabilirsiniz, gelebilirler. Şimdi o süreci konuşalım. Yani bu noktadan sonra mesela şu raporlar elimizde biriktikten sonra biz artık madenciliği uluslararası standartlarda ve Finansmana erişimi de kolaylaştırılmış biçimde yapabilecek duruma geliyor muyuz?
Evet, geliyoruz. Zaten çıkış amacı o. İlk başta anlattığım şey, yaşanan manipülasyonlardan sonra ya biz dersimizi aldık, bir daha aynı yoldan geçmeyelim, daha düzgün bilgilerle hareket edelim diye kurulmuş bir mekanizmanın bir parçasıyız Türkiye olarak. Türkiye'de örnek verecek olursak güzel bir noktaya değindiniz. Bu yetkin kişiler eliyle hazırlanmış, yazılmış bir rapor, bu kaynak raporu olabilir, rezerv raporu olabilir. Piyasaya çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Şimdi şöyle olabilir. Siz bir maden ruhsatı sahibisinizdir ve bir maden yatağınız vardır, tespit edilmiştir. Bunu işletmek için bir finansman ihtiyacı duyuyorsunuzdur. Kredi isteyeceksinizdir. Hatta zaten şunu da söyleyelim. UMREK raporları, kodları şu anda eğer borsaya açıksanız SPK tarafından mecbur koşulmuş durumda. Borsaya açık şirketler bunu UMREK koduna yapmak zorunda. BDDK'da bir tavsiye kararı var. Finansman kullanacaksa UMREK raporu getirmek zorunda.
Yine UMREK olması lazım. Evet.
Bunun gibi hem teşvikler hem de yükümlülükler var. Bunu söyleyeyim. Maden projenizi UMREK raporuna göre hazırlatıyorsunuz. Bu rapora göre hangi boyuttaysa, kaynak mı rezervi, diyelim ki rezerv boyutunda bir raporu hazırlattınız. Bununla şeye gidebiliyorsunuz, işte X bankasına veya Bankalar Birliği'ne, kimse, bir konsorsiyum olabilir bu, veya yurt dışındaki bir bankaya götürüp bu raporunuz karşılığında size bir kredi finansmanı sağlama yolu açılıyor. Bu bir örnek. Veya borsaya açacaksınız, bir madencisiniz, çalışıyorsunuz, üretiyorsunuz veya projeniz var, hiç üretime geçmemiş. Bütün teknik çalışmalarını, finansal çalışmalarını yaptırarak, çünkü bu projenin bir maden yatağının ne kadar ettiği, ne kadar gelir elde edilebileceği bir işletme ömrü boyunca bu rapor sonunda çıkıyor. Bir rezerv raporu teslim aldığınızda aslında oradaki cevher yatağından ne kadar kar elde edeceksiniz ömrü boyunca ve net bugünkü değeri ne kadardır bunu görüyorsunuz bütün yatırımları düşürdükten sonra. Dolayısıyla siz de bu projeyi halka arz edip diyorsunuz ki ben bu proje finansman sağlayabilirim gibi.
Finansman sağlayabilirsin.
Yani bu tür opsiyonlar sağlanabiliyor. Veya satacaksınız. Tamamen özel satış. Bir şirket bir şirketi bunu da yapıyor. Sektörde bu da var. Onu da bir örnek vereyim. Yine ben sizden eğer bu projeyi satın alacaksam hiçbir şekilde bir finansman yok veya borsaya açılma yok. Artık bu da bir bilinçlenme seviyesi diyelim. Bizim özellikle madencilik sektöründe bu gelişiyor. Bu şekilde raporlar talep ediliyor. Ya işte sizin maden yatağına ait bir rapor var mı işte vakti zamanında JORC istiyorlardı çoğunlukla veya 4301. Şimdi UMREK. Bu raporu alarak değerlendiriyor alıcı. Diyor ki evet burasının değeri bu veya değil, bu rapora bakarak söylüyor.
Bu şey içinde geçerli mi Semih Bey? Mesela biliyorsunuz Türkiye'de çok yaygın şikayet konusu olan bir mesele var. Çantacılar dedikleri. Elinde 20 tane maden ruhsatıyla kapı kapı gezer ve bunları satmaya çalışır. Evet. Gerçi yeni yasal düzenlemeler bunun önüne geçiyor. Yani artık belli bir süre içinde maden ruhsatlarınızı kullanmıyorsanız onları devlet sizden bir şekilde alıyor.
Alıyor. Evet.
Ama hala sektörün kanayan yarası ve kangreni olan mesele bu. Şimdi ben elimde 4 tane altın, hep altın örneğini veriyoruz çünkü değerli bir maden, ötekini çok fazla kimse kale almayabilir. 4 tane altın madeni ruhsatım var. Geliyorum size, siz de alıcısınız. Ben size bunu satmak istiyorum. Siz satın alırken bana şunu diyor musunuz? Önce bir UMREK kodunu göster, ona göre mi yürüyelim diyorsunuz? Yok bakalım, tamam Ali Bey 3 aşağı 5 yukarı yapar mıyız diyorsunuz.
Ya şimdi aslında hani basiretli tüccar dediğimiz bir ifade var değil mi?
Evet. Evet.
İşte basiretin gereği bunu yapmanız gerekiyor. Yani bu sorgulamayı yapmazsanız zarar etme ihtimaliniz çok yükseliyor. Yani bu kendi raporu yazmak değil. Mesela kendi çalışanlarınızla bu disiplinde bir değerlendirme yaparak da bu projeyi alabilirsiniz veya rapora dayalı almanız lazım. Ama muhakkak bunu yapmanız lazım. Zaten hani işin doğal akışı gereği bunu yapmazsanız zarar etme ihtimaliniz çok yükseliyor.
Yapıyorsanız yanlış yapıyorsunuz öbür türlü. Tabii. Peki. Gelelim altın madenciliğine. Biraz 5 dakika kadar vaktimiz kaldı. Türkiye'de altın madenciliği grafiklerimiz vardı geçen haftadan, önceki haftadan daha doğrusu, yani bir önceki maden dünyasından.
Evet Hasan Bey'le.
Onları bulabilirse arkadaşlarımız. Şimdi Türkiye 2000 yılından 2019'un sonuna kadar altın madenciliğinde neredeyse sıfırdan 38 milyon, 38 tona kadar gelmiş vaziyette.
Evet.
38 ton çok ciddi bir rakam. Avrupa'nın toplam üretimine denk neredeyse ciddi bir altın üreticisi ülke durumuna geldik.
Evet.
Ama hala Türkiye'nin gidebileceği yer var. Yani bu üretimin ruhsat almış ve işletme aşamasına gelmemiş madenlerin de devreye girmesi halinde 60 tona, tüm rezervlerin aranıp bulunması, işletilmesi halinde 80 tona kadar çıkabileceği söyleniyor. Evet. Bu bile Türkiye'nin ihtiyacına yetmiyor. Onu da söyleyelim bu arada. Yani çünkü çok büyük bir altın ithalatçısı ülke.
160 ton var, evet.
Acaba nasıl yapacağız da kendi kendimize yeterli hale demeyelim ama çok az ithalat yapacak duruma gelebiliriz.
Tamam. Yani şimdi evet, o meşhur grafiğimiz 2019 yılında rekor bir üretim.
Buldu arkadaşlarımız bu arada. Grafikleri sağ olsunlar.
Aslında deminki anlattığımız konuyla da çok bağlantılı.
Evet.
Altın özelinde bakacaksak. Yani buradaki bizim sektörün en önemli şey arama. Bir kere aramanın önünün açılması gerekiyor. Aramadan bir şey bulamazsınız ve üretemezsiniz.
Peki aramanın önünde engeller var mı?
Yani oluyor.
Ne gibi?
Nedir? Yani izin süreçlerinin yavaşlığı, işte daha önceki programlarda da katılımcıların da üzerinde özellikle durduğu orman bedelleri olsun, diğer bedellerin yüksekliği. Bu sektörde işe girişi yavaşlatıyor ve süreçleri yavaşlatıyor. Çünkü aramacılık öyle hani bir yıldan iki yıldan itibaren hemen maden bulmanızı Garanti etmiyor.
Evet.
Belki 7 yıl, 8 yıl, 10 yıl sürecek arama faaliyeti. Bu çünkü cevherin tipine, özelliğine bağlı değişebiliyor. Yani ortalama 5 ile 7 yıl derler. Belki sizin de katıldığınız diğer programlarda şey yapmışsınızdır. Bu bir süreç. Bu sürecin hızlı bir şekilde geçilmesi gerekiyor ki bir yerde bir ruhsat sahasını bir kişi aldı, çalıştı. Burada bir şey yok olmadığını söylemesi için de belli bir zaman harcaması gerekiyor. Dolayısıyla zaman harcayacak, para harcayacak ve buna talip bir aslında yatırımcıyı hayal edin. Diyelim ki ruhsatı almış, cebinde belli bir miktar var ama yol alamıyor.
Evet.
İşte bahsettiğimiz sebeplerden dolayı. Yol alamayınca da bu sefer milli ekonomiye fayda sağlayamıyorsunuz. Geri döndüremiyorsunuz altın üretimini, daha yükseğe çıkaramıyorsunuz. Dolayısıyla bir sürü sebep sayabiliriz ama temel nedenlerde süreçlerin yavaş işlemesi ve belli bazı maliyetlerin yüksek olması. Çünkü herkes büyük şirket değil. Kimileri junior dediğimiz daha küçük şirketler kısıtlı bütçelerle hareket ediyorlar. Sondaja harcayacağı parayı arazi bedellerinde kaybediyor. Dolayısıyla belki orada potansiyel bulacağı bir maden yatağı için ilerleyemiyor. Bu en kritik noktalardan biri. Böyle bakılması gerekiyor. Nasıl arttırırız? Demin dediğim gibi hızlıca aramanın önünün açılması lazım. Arama bulunduktan sonra projeler ortaya çıkacak. Bu projelerde demin bahsettiğimiz gibi UMREK koduna göre raporlanacak, piyasaya çıkacak. Ya özel alıcı, ya borsa, ya banka finansmanıyla kendine müşteri bulacak, para bulacak ve hızlı bir şekilde yatırıma geçecek. Çünkü maden yatırımları öyle ucuz yatırımlarda değil.
Evet.
Ciddi büyük yatırımlar oluyor ve siz burada Türkiye'de bunu yapmasanız bile yurt dışında bir Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası'ndan kredi alsanız size bu raporu benzerlerini şart koşuyor. Başka türlü alamazsınız. Yatırımcılar da getirip bu raporları hazırlayıp veriyorlar. Yani ikisini beraber düşündüğümüzde hem sistematik çalışacaksınız bir yatırımcı için ama kamu tarafında, devlet tarafında bu süreçlerin hızlandırılması gerekiyor. Çünkü belli bir oranda yavaşladığı görülüyor.
Son bir dakikamız, ona sığdırmaya çalışacağım. Şimdi bir başka problemimiz de Türkiye'de madenciliğin ölçek ekonomisine uygun olmayan şirketler tarafından kapsanmış olması. Yani sektördeki şirketlerin bir araya gelerek güç birliği oluşturarak tek bir maden sahası biçiminde çalışması lazım. Yasa son düzenlemede buna imkan veriyor. Daha doğrusu maden sahalarının birleştirilmesiyle ilgili bir süreç var, zorunluluk var. Şimdi bu zorunluluk olmadan hayata geçmiyor. Acaba madenciliğimizi daha büyük ölçekli şirketler haline dönüştürmemiz gerekir mi? Bunun için ne yapılması lazım? Yasal bir engel var mı? 60 saniye vaktimiz var.
Yani aslında hani havza madenciliğinden kastımız maden kanunu da eklendi ama bu tabii madenin cinsine göre değişiklik gösteriyor.
Evet.
Yani bir altın madeni veya bir bakır madeninde bunun çalışması çok zor.
Zor.
Çünkü yani damar tipinde ayrı ayrı ama bir kömür havzası, bir mermer havzası, özellikle mermer ocaklarında, burada daha önceki katılımcılarınız da bu konunun üzerinde çok değindiler.
Çünkü çok ayrı ayrı yerlerde. Evet.
Küçük küçük ruhsatlar halinde aynı mermer bloğunu 4 farklı işletmeci işletiyor.
Evet.
İşte dediğim ölçek ekonomisini Öldürüyoruz orada.
Olacak şey değil. Yani.
Aslında bir işletmeci tarafından daha verimli bir şekilde işletilebilir. Böyle bir şey yapılabilir. Bunlar doğru. Yerine göre uygulanabilecek şeyler ama her sektöre, her tip ruhsata uygulanacak bir şey değil.
Her madene uyarlanabilecek bir sistem.
Yani metalik madenlerde zor, öyle söyleyeyim.
Yani kömürde, linyitte, mermerde, taş ocaklarında, hatta demir çelikte uygulanabilir ama diğerlerinde uygulanması biraz zor diyorsun.
Taş ocaklarında, hatta İstanbul'da da güzel bir uygulaması oldu Cebeci ile. Evet. Evet. Evet.
Peki, çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Böylece bir Maden Dünyası programını daha burada noktalıyoruz. 2 hafta sonra aynı saatte yine buradayız.